Nebahat, nasılsın?
Avukatımla konuştum. Boşanma işlemlerini başlatıyorum.
Aman başlat. Aman geç kalma.
Dediğim gibi avukatım ilgileniyor. Onun bilgisi var. Ama ben sana başka bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin? Boşanmaktan vazgeçtiğini, aldığın kararın çok yanlış bir karar olduğunu fark ettiğini mi söyleyeceksin?
Saçmalamaz mısın lütfen? Ne yanlışı? Hayatımda aldığım en doğru karar bu. Ama konumuz bu değil.
Ne olabilir ki başka? Daha önemli nasıl bir konumuz olabilir acaba? Boşanıyorsun benden ya. Bu aileyi dağıtıyorsun ya. Daha önemli ne olabilir?
Kaan sana babalık davası açıyormuş. Bu.
Bab- babalık davası. Nasıl ya?
Suzan'da kalıyormuş duyduğum kadarıyla. Artık onun verdiği akıllar mıdır nedir bilmiyorum ama ben çocuklarımın hakkını onunla paylaşmayacağım. Haberin olsun.
Ya saçmalama Nebahat Allah aşkına. Ne paylaşması olabilir mi öyle bir şey?
Vallahi ne yapacaksan yap, önlemini al. Sana söyleyeceklerim bu kadar.
Vay arkadaş ya. Sen Kaan Efendi'ye bak ya. Ne kadar hayırlı bir evlat çıktı maşallah. Sen dur. Sen dur Kaan Efendi. Akif Atakul'la uğraşmak neymiş? Ben sana göstereceğim.